Herkese merhaba. Önce ayaklarımızın üzerinde duralım ve sadece ayaklarını hisset. Denge merkezini öne, arkaya doğru taşı. Ayaklarını hareket ettirmeden oldukları yerde kalacak şekilde bedenini öne ve arkaya doğru hafifçe sallamaya başla. Tüm gün ayakların üzerindeyiz. Biraz onları hissetmeye çalışacağız. Kollarını yukarıya kaldır, parmaklarını ör, avuç içleri yukarı doğru bakıyor. Ve buradan ayak parmak uçlarına doğru yüksel. Nefesinde kal, nefes al, nefes ver, dengeyi bulmaya çalış. Ve yavaşça tekrar aşağı doğru in. Bir kere daha yapacağız. Kolları kaldır yukarı. Ayaklarla parmak ucundasın. Elleri ör, avuç içlerini yukarıya doğru döndür. Yüz kasların serbest, omuz başları rahat, yukarıya doğru sıkıştırma kendini. Ayaklardaki dengeyi hisset. Tekrar yavaşça aşağıya doğru iniyoruz. Ayaklara bak şimdi buradan. Ve ağırlığını sol ayağına vererek sağ topuğunu yukarıya doğru kaldır. Parmak köklerine doğru bastır. Ve şimdi ayağı tekrar yere koyup bu sefer ayak parmaklarını yukarıya kaldır. Sağ ayak parmaklarını. Tekrar sağ ayak parmaklarının üzerine doğru ağırlığını ver. Sağ topuk yukarıda. Ve sağ topuk yerde, sağ ayak parmakların yukarıda. Şimdi sağ ayağa ver ağırlığını ve sol ayak parmaklarının ucundasın. Topuğu kaldır yukarıya.
İndir. Şimdi sol ayak parmakları yukarı kalkıyor. Sol ayak topuğu yerde. Sol topuk kalkıyor. Esnet ayağını burada. Ve şimdi sol topuk yerde, sol ayak parmakları yukarıda. Kollarını yukarıya doğru kaldır. Aşağı doğru bırak üst bedeni. El parmakları yerde. Birazcık daha öne doğru taşı parmakları ve ayaklarla parmak ucuna yüksel. Dizlerini bük ve kalçayı topuklara doğru ağırlaştır. Ver nefes. Topukları yavaşça aşağı doğru indir. Aldığın nefeste tekrar yukarı çek. Biraz kendi nefesinde bunu yap. Topuklarla aşağı in. Yukarı çık. Ayak parmaklarının esnediğini hisset. Ve buradan gel dört ayağa doğru. Ayakları çapraz yap. Otur. Bacakları öne doğru uzat. Sağ dizini bük. Sağ ayak bileği sol dizin üzerinde ve sol el parmaklarını ayak parmaklarının arasına sok. Ayak parmaklarını esneteceğiz burada. Sağ el sağ bilekte, sağ ayak bileğinde ve ayağını bir yöne doğru çevirmeye başla bileğinden. Şimdi ters yöne doğru çevirmeye başla. Nefesin hep akışkan. Burundan alıp burundan veriyorsun. Şimdi ellerle ayağı vurmaya başla. İçinden ve dışından kan dolaşımını arttır. Ve şimdi sol elini yumruk yap ve ayağının altına yumruklar at. Amacımız ayağı rahatlatmak. Burada Koko da dahil oldu harekete. Ve şimdi baş parmaklarıyla ayağının altına masaj yap.
Rahatlasın sağ ayağın. Sağ bacağı uzatıyoruz. Bu sefer sol dizi bük ve sol ayak bileği sağ dizin üzerine gelsin. Sağ elle de sol ayağın ayak parmaklarının arasına bütün parmaklarını sıkıştır ve bir yöne doğru döndürmeye başla. Şimdi ters yöne doğru döndürmeye başla. Yine ellerle ayağın önüne ve arkasına vur. Kan dolaşımı artsın. Ve buradan sağ eli yumruk yaparak ayak tabanına yumruk at. Vur, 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 vur. Ve baş parmaklarla masaj yap sol ayak tabanına. Ve uzat sol ayağı. Burada dizlerin bükülü olabilir hafifçe. Sorun değil. Eller kalçaların arkasında, parmaklar öne doğru bakıyor. Ayak parmaklarıyla öne doğru point yap ve kendine doğru çek. Burada dikkat edeceğin nokta ayak parmaklarını ayrı bir şekilde point yapacağın. Yani ilk başta ayağını öne doğru uzatıyorsun, sonra parmakları. Sonra parmakları kendine çekip tüm ayağı kendine doğru çekiyorsun. Bunu biraz kendi nefes hızında devam ettir. Ve sonra ayakları iki yana doğru düşürüyoruz. Ortada buluştur. Al nefes, iki yana doğru aç. Verdiğin nefesle ortada buluştur. Çek şimdi dizlerini kendine doğru. Yogic Squat'a doğru geleceğiz. Bunun için ayakların arasını birazcık aç. Burada eğer zorlanıyorsan kalçanın altına bir yastık veya blok alabilirsin. Dirseklerle dizleri iki yana doğru ayırmaya başla. Eller göğüs kafesinin ortasında. Nefes al, nefes ver.
Kalçalardan açıldığını hisset. Şimdi sağ eli yere yerleştir. Sol elle sol dizle birazcık daha arkaya doğru aç. Ve istersen orada kal, istersen sol kolu yukarıya doğru uzat. Nefesindesin. Burundan alıp burundan veriyorsun. Ve bu sefer de sol el parmakları yerde, sağ elle sağ dizi birazcık daha arkaya doğru ittirmeye başla. Ve istersen yine böyle kal veya istersen hazır olduğunda sağ kolu yukarıya doğru uzatabilirsin. Nefestesin. Ve şimdi tekrar elleri öne doğru uzat ve bu sefer öne doğru esne. Dediğim gibi her aşamada kalçanın altına bir blok veya yastık veya battaniye alarak destek olabilirsin bedenine. Özellikle bu pozisyondayken topukların yere değmiyorsa. Ve şimdi yavaşça tekrardan gel yukarıya doğru ve kalçaların üzerine otur. Ve şimdi dört ayağa gel. Dizler kalçaların tam altında. Ve gel kalçalara doğru otur. Ellerle topukları oturma kemiklerinin içerisine doğru ittir. Yani sağa sola doğru açılmasınlar. Ortada toplansınlar. Burada nefes al, nefes ver. Hareketi biraz daha yoğunlaştırmak için eller dizlerde, sırtı arkaya doğru kabart. Çene de göğüs kafesine doğru yaklaşıyor.
Şimdi dört ayağa doğru gel. Ayakların üstlerini yere vur. Ve bu sefer ayak parmaklarını mata tak ve kalçayı topuklara doğru ağırlaştır. Yine topukları sağa sola doğru ayrılmaması için ellerle ortada buluştur. Eller dizlerde olarak sırtı arkaya doğru kabartabilirsin veya düz bir şekilde de kalabilirsin. Nefesi gönder ayaklara doğru. Tekrar dört ayağa gel, ayakların üstünü yere vur, rahatlasınlar. Ve buradan yine ayak üstleri yerde, kalçayla arkaya doğru gel, topukların üzerine topukları ortada birleştir. Ve yine istersen burada kal, istersen eller dizlerde, sırtı arkaya doğru kabart. Nefes akışkan, burundan al, burundan ver. Yüksel tekrar yukarıya ve dört ayağa gel, ayaklarının üstünü yere vur. Ve buradan yine ayak parmaklarını takarak kalçayla topuklara doğru geliyorsun. Topukları ortada buluştur. Ve yine sırtı arkaya doğru kabart, eller dizlerde.
Ayakların iyice esnediğini hisset. Gel yine dört ayağa ve vur ayaklarının üstlerine. Şimdi sağ ayağı hafifçe arkaya doğru kaydır. Ve sol ayağın çukuruna sağ ayağın üst yüzeyini yerleştir. Kalçalarla da ayaklara doğru ağırlaş. Burada bir bak, o noktayı bulmaya çalış. Böyle biraz ağrılı bir yer olabilir burası. Çünkü o ayağımızın iç oyuğu genelde çok sıkışmış oluyor ve bir sürü sinir hücresinin buluştuğu bir yer. O yüzden orayı açmaya çok faydalı bir hareket bu da. Nefesine odaklanarak o ağrıdan odağını uzaklaştırmaya çalış. İstersen hafifçe öne doğru da durabilirsin, tam yukarıda durmaktansa. Nefes al, nefes ver. Omuzlar rahat. Şimdi dört ayağa doğru gel. Ayak parmaklarını tak mata, kalçayla öne arkaya hareketler yaparak ayakları biraz esnet. Ve tekrar ayakların üst yüzeylerini mata getir. Bu sefer sol ayağın üst yüzeyini sağ ayağının altındaki oyuğa doğru yerleştir ve kalçalarla ayaklara doğru ağırlaş. Bir taraf bir taraftan genelde daha katı oluyor.
Orayı bir hisset. Gerekiyorsa birazcık öne doğru kaykılarak da durabilirsin. Eğer ki otururken dayanılamayacak derecede bir acı varsa. Bak bakalım yavaş yavaş nefeslerinle orayı yumuşatmaya çalış. Nefesinde kal. Yüz kasların serbest, hatta böyle küçük bir gülümseme koyabilirsin yüzüne. Tekrar şimdi dört ayağa doğru gel. Ayak parmaklarını mata tak ve kalçayla ön arkaya doğru giderek ayakları esnet. Ve şimdi ayakların üstleri tekrardan yerde. Sağ ayağı alıp sol ayak bileğinin üzerine doğru çapraz bir şekilde yerleştir. Ve şimdi burada bir oturma pozisyonuna gel. Bu da birazcık yoğun bir poz. O yüzden burada kendi rahat ettiğin hali bulmaya çalış. Alt bacakları sıkmamaya çalış burada. Biraz gevşetmeye bak. Nefese odaklan. Sağ ayak bileğinin hemen altının sol ayak bileğinin arkasındaki o boşluğa yerleştiğini düşün. O şekilde ayarla bedeni.
Ve şimdi gel tekrardan dört ayağa. Ayak parmaklarını tak, kalçayla öne arkaya doğru esne. Ayak üstlerini yere yerleştir yavaşça. Bu sefer sol ayak bileğinin hemen altındaki o bombeyi sağ ayak bileğinin arkasında oluşan çukura yerleştir. Ve kalçalarla ağırlaş topuklara doğru. Bak bakalım, belki önce biraz üst bedeni öne doğru getirerek durabileceksin. Tam oturmak canını yakacak belki. Ve şimdi tekrar dört ayağa doğru gel. Sağ ayak parmaklarını yere tak. Ve sağ bacağı arkaya doğru uzat. Aşil tendonunu burada esnetiyoruz. Ve şimdi ters bacak için sol arka bacağı uzat. Ayak parmakları mata takılı. Sol bileğin hemen üstünü esnettiğini hisset. Üst bedenle öne ve arkaya doğru giderek. Otur şimdi tekrar ayaklarının üzerine doğru.
Ve bağdaş pozisyonuna gel. Gözler kapalı, eller dizlerde. Nefes al, nefes ver ayaklara doğru. Bedenindeki bir farkı hisset. Ayaklarının canlandığını, açıldığını. Günün büyük bir çoğunluğunda ayaklarımızın üzerindeyiz. Yürürken, ayakta dururken, yerle, toprakla olan asıl bağlantımız ayaklar. O yüzden onları esnetmek, açmak, biraz nefes vermek çok önemli. Şimdi ellerini getir ayakların üstüne doğru. Başını da hafifçe eğebilirsin. Burada bak, ayaklarla olan bağlantını hisset. Onlara birazcık ellerinle sevgi göster. Şefkat gönder. Elleri kalbin ortasında birleştir. Namaste. Teşekkür ederim bana bugün bu pratikte katıldığın için.